Sen evleneli neredeyse bir sene oldu ama maşallah sizin evde hiç çıt çıkmıyor. Siz hiç tartışmaz mısınız diye sorarlar. Hayır diye cevaplar yeni evli genç ve ilave eder. Akşam işten geldiğimde kapı açılınca hanıma şöyle bir bakarım. Eğer hanım eteğinin ucunu belinde topladıysa bilirim ki hanımın günü iyi geçmemiş ve havası yerinde değil. Hiç ekmek yemek sormadan usulca mutfağa süzülür, aceleyle birkaç lokma atıştırır ve ortalıktan toz olurum. Olur ya bazen de benim asabım bozuk olur. O zaman fesin püskülünü her zamankinin aksine soldan sarkıtırım. O da bunu görür, asabi olduğumu anlar ve hiç sesini çıkarmaz. Hemen yemeğimi, çayımı hazır eder, etrafımda pervane gibi döner. Bu nedenle biz hiç kavga etmeyiz. E, dinleyenlerden biri sorar, e peki birader kapı açıldı, yenge eteğin ucunu belinde toplamış, sen de fesin püskülünü soldan sarkıtmışsın. E, iki tarafta asabi, o zaman ne olacak diye sormuş. Ötekiler de ha e doğru söylüyor yahu, şimdi ne olacak demiş. Genç gülümsemiş. Yahu bundan kolay ne var? Fesin püskülünü hafif bir fiskeyle soldan sağa atarım demiş. Dostça kalın.